Bir hayalden uyanmayı istemek gibidir bazen. Bilinçaltının ıssız köşelerinde silmek istediğin o suret... ...gece olduğunda bir sis perdesiyle geri döner. Rüyalarında karşılaşırsın onunla. Konuşur, gülümser, hatta bazen kavga bile edersin. Bitti dersin ama bilinçaltın kabul etmez. Sevdiğin bir melodiyi tekrar tekrar duymak gibi... ...onun varlığını tekrarlatır sana. Bir yanın bu görüntüyü sahiplenmek ister, diğer yanın ise sönmesini. İşte bu çelişki. İnsanın unutmakla hatırlamak arasındaki o ince çizgiyi yürüdüğü andır. Hayal olduğunu düşünmekse gerçeği inkar etmekten başka hiçbir şey değildir. Belki de sadece kendine yalan söylemenin bir yoludur. Belki de. Bu sadece zihnimiz <laughs> Unutmak istemek. İnsanın kendini kandırmaya çalışmasıdır aslında. Belki de bu yüzden rüyalarında gördüğün o suret bir hayal olmaktan öteye geçeriz. <laughs> belki de asla Gelmem asla Artık ismini duvarlarıma asmam Görüştü rüyalar Oyunumda günahlar Sırtımda hançerle kazılı bütün yalanlar ¡Gracias! kaldım bu çukurda hep Tüm içimdekileri dökene dek Var mıydı sence başka seçeneğim Bir gün öleceğim seni düşünerek Üzüme hiç gülümse tek Kadınmış gibi bak gözlerime Süzülmeliyim gökyüzünde hep Ölene dek seni seveceğim Ne kadar saklasak da sonunda yüzleşmek zorunda kaldık. Kendi gerçeğimizle tanışmak sandığımızdan çok daha zor oldu. Kendimize bakınca kim olduğumuzu gerçekten bilmiyorduk. Gördüğümüz şey sandığımızdan çok daha farklıydı. Ve her şey bittiğinde geriye sadece çıplak bir yüz kaldı. <laughs>